Don't need to look no further.
Bringing 88 back. Bringing 88 back. Bringing 88 back. Bringing 80.
Merhabalar. Bu videomuz fırça temizleme suyu, fırça temizleme zırıltısı artık ne derseniz onunla ilgili olacak. Daha evvelden bununla ilgili yaptığım bir video vardı ama video yapmaya sanırım ilk başladığım zamanlarda böyle <laughs> elimde tutup her tarafa dökmek şeklinde yapmıştım. Tekrar o videoyu çekmek istedim çünkü bunun konusu bir iki yerde geçti. Merak edenler oldu. Bu MAC'in ki bende vardı, bitti şişesi. Şişesi şurada. MAC'in bu pembe oluyor. Normalde temizleme fırça temizleyicisine yakın bir tarif. Ben bunu nereden öğrendim? Tabii ki kendim uydurmadım. Eskiden sık video yapan bir Amerikalı vardı. Encore, Encore, Encore diye yazılıyor. Onun da videolarını aratırsanız bulursunuz. Ben aklıma <laughs> gelirse aşağıya yazarım o videoyu bulabilirsem. Ondan ölçülerini aldım. Çok zor bir şey değil. Malzemeleri çok basit. Evde yapabilirsiniz. Bu fırça temizleyiciyi ve bunu niçin kullanıyorum? Yani MAC'inkini. Ben MAC'inkini bir kere aldım merakımdan dolayı. Çok pratik bir şey. Benim yapacağım fırça temizleyici de aynı işi görüyor. Benim için en azından <laughs> görüyor. Yani hani bir fark görüp bunu daha çok tercih eden, bu parayı veririm ben nasıl olsa alırım diyen varsa hiç sakıncası yok, alabilir. Hatta benim bitti, kendi yaptığım da bitti. Üstelik malzemelerimden biri de bittiği için onu gidip MAC'inkini mi alsam, hani pratik alayım da işim hallolsun şeklinde düşündüm ama sonra malzememi aldım. Size de videosunu çekeyim dedim. Lafı çok uzattım. Ben ne için kullanıyorum? Bu en iyi neye yarıyor? Bu en iyi göz fırçalarınızı temizlemeye yarıyor. İngilizce'de buna spot cleaning diyorlar. Yani o anda yapılan bir temizleme. Bu fırçayı kullandığınız kirli, bunu temizleyeceksiniz, tekrar kullanacaksınız gibi. Sırf bununla temizlemenizi tavsiye etmiyorum göz fırçalarınızı dahi. Ama 3-5 kullanımda bunu kullanabilirsiniz. Sonra 2 haftada bir, 3 haftada bir yıkayabilirsiniz. Ben bunu göz fırçalarınız için tavsiye ediyorum. Fondötenli fırçayı, yüz fırçalarınızı, kapatıcının olduğu fırçaları temizlemeye yetmeyecektir. Dışı temizlense bile ki temizlenmeyecektir. İçinde o ıslak malzeme kalma, kalıntı kalma ihtimali yüksek. O yüzden göz fırçalarında kullanıyorum. Yine toz ürünlerin kullandığı hani küçük aydınlatıcı fırçası falan gibi şeyler olabilir ama büyük fırçalarda kullanmıyorum açıkçası. Şimdi beraber videoya geçelim. Bakalım nasıl yapılıyormuş.
Merhabalar, evet şimdi başlıyoruz fırça temizleyicimizi yapmaya. Öncelikle malzemelerden biraz bahsedeyim. İlk malzememiz su. Anko'nun videosunda şöyle geçiyor. Distile su, yani hijyenik, daha çok sağlık amaçlarıyla kullanılan su ya da herhangi bir şişelenmiş su. Yani hiç açılmamış mesela 500 mililitrelik olan bir su alırsanız o da aynı işi görür diyor. Ben alışkanlık distile su hep aldım bugüne kadar. Distile su nerelerde bulabilirsiniz? Eczanelerde. Şimdi size aldığımı göstereceğim ve bunu katiyen almayın diyeceğim. Çünkü alırken dikkat etmedim. Normalde plastik şişelerde açılıp kapanabilen kapaklarda oluyor. Fakat bu distile su cam şişede böyle şey gibi, tepesi serum şişesi gibi. Bunu tekrar kapama şansım yok benim. Yani kapağın üstüne kapatıp bantlayacağım. Mümkün olduğu kadar iyi tutmak için. Fakat pratikte olmadı. Kapa boşaltmamda, yani ölçüye boşaltmada da biraz zorlandım. Onun için video başlamadan evvel onu hazırladım. Göstereceğim size. Yine eczanelerde satılan alkol. Bir özelliği yok. Boş şişe, bu MAC'in boş şişesi. Bir buna dolduracağım. Bir de spreyli herhangi bir boş şişenize doldurabilirsiniz. Minik bir huni olursa işinize çok yarayacaktır. Şampuan, bebe şampuanı ben tercih ediyorum ama şart değil, şeyde kullanabilirsiniz. Normal saç, yağlı saç için olan, yani fazla kuru saç için olmayan herhangi bir şampuan. Deterjan, bu benim normalde tercih ettiğim deterjan değil. Bu işi sık sık yaptığım zamanlar içinde aloe vera olan sanırım. Cif'in miydi hatırlamıyorum. Böyle güzel hoş kokulu bir tane vardı. Onunla yapmayı çok seviyordum. Bu da Cif'in Sunlight deterjanı. Dikkat etmeniz gereken bir şey. Çok fazla konsantre olan deterjan olmasın. Ve bu arada bulaşık deterjanı mutfakta kullandığımız. Bir de ben geçenlerde öyle bir hata yaptım. İçinde çamaşır suyu barındıranlardan olmasın. Çok rezalet oluyor. Bir de saç spreyi, bu şeyde sıvı saç spreyleri saçta bırakılıp durulanmayanlardan. Benim bu iş için <laughs> aldığım ve bu iş için kullandığım saç spreyi. Ayrıca şöyle kap ölçüsüne ihtiyacınız var. Bu kek mek yaparken kullandığımız kap ölçüleri. Eğer elinizde böyle bir kap ölçüsü yoksa hiç önemli değil. Bardak ölçüsüyle de yapabilirsiniz ve kaşık olarak da ben yine ölçü kaşıklarımı kullanıyorum. Bu iş için ayırdığım. Normal yemek kaşığıyla, büyükçe bir yemek kaşığıyla da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Dediğim gibi zor olduğu için suyumu ben boşalttım. Onu kabıma alıyorum. Bir kap, yani bir bardak su. Ondan sonra da 4'te 1 kap oranında alkol. Alkol çok önemli. Esas dezenfekte işlemini yapan burada alkol.
Böyle bu 4'te 1 kap ölçüsü. Bunu da koyuyoruz. Çok enteresan bir şey değil aslında ama. Ondan sonracığıma bir tam kaşık bu saçtan durulanmayan saç spreylerinden spreyini çıkartıyorum. Bir kaşık bundan. Sonrasında ise yarım kaşık şampuan, yarım kaşık da deterjan koyuyoruz ve bu karışımı karıştırıyoruz. Bu kadar basit. Püf noktası burada karıştırırken çok hızlı karıştırmayın derim. Bu şeyimiz yeşil olduğu için deterjanımız bu yeşil oluyor ama işte ben o daha yumuşak renkleri tercih ediyorum. Bunlar daha <laughs> güzel gözüküyor ve kokusu güzel oluyor. Bunun kokusu nasıl bilmiyorum. Bu kadar yani, çok enteresan bir şey yok. Hızlı karıştırmıyorum köpürmesin diye. Bütün malzemeler karıştıktan sonra huni yardımıyla bunları küçük şişelere boşaltıyorum. O işlemi burada yapmayacağım. Çünkü <laughs> dökme ihtimalim yüksek. Ne yapacağım? Kaşığıma alacağım ve gördüğünüz fırçayı bu kaşığa batıracağım. Sonra da kağıt peçete üstüne temizleyeceğim. Tekrar kaşıktaki solüsyona batırıyorum. Bunu fırça temizlenene kadar yapmaya devam ediyorsunuz. Fırça temizleniyor. Bir daha yapalım. Bir tane daha fırçam var. Tabii bunu şey yaparsanız, aldığım miktar yetmiyor biraz. Üstüne spreyleyerek uygularsanız çok daha güzel olabiliyor. Ama ne kadar güzel çıktığını göreceksiniz. Bir kez daha alıyorum. Şimdi mendilim. Fırçamı temizledim. Bu kadar. Benim fırça temizleyicim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Çok basit, evde olan malzemelerle yapabileceğiniz bir sıvı malzeme, solüsyon ne derseniz pratik oluyor. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.